Not alayım bazı şeyler.
Şöyle bir gerçek daha var. Tabii bu futbolun dışındaki farklı branşlarda da var. Ee, Ereğli'de voleybol Bayanlar ikinci Ligi'nde mücadele eden Sümer Spor adında bir kulübümüz var.
Evet. Evet.
Ee, bu kulüp tamamen liseli öğrencilerden kurulmuş bir kulüp. Ee, ve e, kulübe sponsor olan birileri yok. Beden eğitimi öğretmeni olan Cüneyt Şenol isminde bir hocamız var. Bu hocamızın tamamen kendi fedakarlıklarıyla işte e, öğrencilerden ve velilerin destekleriyle alınan üç beş kuruşla tabiri caizse deplasmanlara gidiyorlar, araç kiralıyorlar.
Evet.
Ee, öğrenciler yemeklerini çoğunlukla hocanın e, ikramıyla ya da kendi ceplerinden e, derledikleri üç beş kuruşla tabiri caizse yemeklerini yiyorlar.
Evet.
E, konaklama gibi şansları zaten yok. Günübirlik gidiyorlar e, deplasmanlara. O deplasman havasını da e, o ambiyansı da yaşamadan tekrardan geliyorlar ve ligde kalmaya çalışıyorlar. E, işte kötü alışkanlıklardan, e, olumsuz davranışlardan e, sporla bu bireyleri uzak tutmaya çalışıyorlar ama e, orada da işin içerisine maddiyat giriyor. E, sportif başarı olmadığı zaman maalesef desteklenmiyor.
Evet.
Sportif başarı olsa e, ortaya koyulan destek ne ölçüde oluyor? O da soru işareti. Yani hangi branşı e, ele alırsanız alın maalesef e, sporda sıkıntılar bitmiyor. Yani e, ödenek noktasında
Yani şunu, evet. Şunu söyleyebiliriz.
buyurun Nihat Bey.
Ee, amatör branşlar, buna futbolda dahil, hepsi can çekişiyor. Yani gerçekten sıkıntılı süreçler yaşıyorlar. Birkaç kişinin sırtında gitmeye çalışıyor. Ama e, bakın bir zamanların filenin sultanlarında, öyle değil mi? Ereğli'nin bayan voleybol takımı harikalar yaratıyordu. Ve şu anda sadece hayatını sürdürebilmenin telaşı içerisinde, öyle değil mi?
Ligde kalma adına mücadele ediyor şu an.
Yani, yani bir dönemler çok çok iyi bir voleybol, voleybol takımı vardı yani Ereğli Spor'un.
Ya bu biraz şeyle de alakalı.
Evet, maalesef.
Ülkenin spora bakışıyla da alakalı. Ülkenin mevcut ekonomik durumuyla alakalı.
Evet.
İnsanların bakış açılarıyla çok alakalı.
Yani ülke ekonomisi, genel ekonomi.
Yani sporu konuşuyoruz ama